Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Acil matematikten güzel bir soru şöyle kağıda çizerek çözmek istedim. Acil matematiğin sorusu arkadaşlar, dikkat edelim. Ee, şekilde D doğrusu yarıçapı bir bölü dört birim olan soldaki çember yayını x bir birim ve x iki birimlik iki parçaya, yarıçapı kök üç kök üç bölü iki birim olan sağdaki daireyi S bir birim kare ve S iki birim kare alanlı iki parçaya bölmüştür. Buna göre sinüs x bir bölü kosinüs x iki artı tanjant S bir bölü kotanjant S iki ifadesi kaça eşittir? Dün de benzerini çözmüştük. Daha önce de bu radyan olayını anlatmıştık arkadaşlar. Ee, burada onu kullanarak e, sorumuzu çözmeye çalışalım. Şimdi şekilde D doğrusu yarıçapı bir bölü dört birim olan çember diyor. Şimdi bu çemberimizin yarıçapı bir bölü dört, çevre üzerinden bir yorum yapmamız istenmiş. Çevresini hesaplayalım. iki çarpı pi çarpı bir bölü dörtten çevremiz ne gelmiş olacaktır arkadaşlar? Pi bölü iki gelmiş olacaktır. Aslında bu bize şunu mu söyler? x bir ile x ikinin toplamı pi bölü iki yapar. Yani x bir artı x iki eşittir ne yapmış olur? Pi bölü iki yapmış olur. Örneğin arkadaşlar e, burada şu e, x ikiyi karşıya atarsak ne gelmiş olacaktır? x bir eşittir pi bölü iki eksi x iki. Bakın her tarafın sinüsünü alalım. Şuradaki sinüs x biri elde etmeye çalışalım. Şu mu gelir? Sinüs x bir eşittir sinüs pi bölü iki eksi x iki. Dediğim gibi bakın burada açılardan bahsedilmiyor. Direkt buradaki sinüs üç, sinüs beş, sinüs pi bölü iki gibi düşünmemiz gerekiyor. Bunu anlatmıştık. Radyan olarak düşünüyoruz arkadaşlar. Peki sinüs x bir demiş, sinüs pi bölü iki eksi x iki. Biz ne diyorduk? Mesela sinüs pi bölü iki eksi x kosinüs x'e dönüşmüyor muydu arkadaşlar? doksana tamamladığı zaman isim değiştiriyordu. Birinci bölgede olduğu için pozitif kalıyordu. Yani ben şuradaki sinüs pi bölü iki eksi x ikinin yerine ne yazabilirim aslında arkadaşlar? Kosinüs x iki yazabilirim. O zaman sinüs x bir neye eşit oldu arkadaşlar? Kosinüs x ikiye eşit oldu. E sinüs x bir kosinüs x ikiye eşitse benden istenen şu oranın ben kaç geleceğini söyleyebilirim? bir geleceğini söylemiş olurum. Çünkü bunlar birbirine eşitmiş. Oranlarından kaç gelmesi gerekir? bir gelmesi gerekir. Şimdi bu sefer alan üzerinden bir yorum yapacağım. Şuradaki büyük dairemizin yarıçapı kök içinde üç bölü ikiymiş. Alanını hesaplayalım. Çünkü alan karşılaştırması yapmamızı istemiş. Pi çarpı r kare diyorum. Pi çarpı kök içinde üç bölü ikinin karesi ne gelir arkadaşlar? üç bölü iki gelir. Buradan da üç pi bölü ikiye ulaşmış oluruz. Bu bize şunu söylemez mi? S bir artı S iki eşittir üç pi bölü iki. Bakın yine hiç derece lafı geçmiyor. S ikiyi karşıya atarsak S bir eşittir üç pi bölü iki eksi S iki gelmiş olacaktır arkadaşlar. E şimdi burada tanjant S birden bahsetmiş. Her iki tarafın tanjantını alalım. Tanjant S bir eşittir. Ne gelecektir? Tanjant üç pi bölü iki eksi S iki. E biz şurada dönüşümümüzü yapabiliriz arkadaşlar. üç pi bölü iki üzerinden dönüşüm yapmayı biliyoruz. Burada üç pi bölü iki olduğu için isim değiştirmesi oluyor. Bu bizi üçüncü bölgeye götürüyor. üçüncü bölgede tanjant pozitif olduğu için arkadaşlar E, sonucumuzda işaret değiştirmiyor. Sadece isim değiştirmiş oluyor. Yani aslında tanjant S bir değeri şurada kotanjant neye dönüşmüş oluyor? S ikiye dönüşmüş oluyor. E biz bu sefer neyi yakalamış olduk? Tanjant S birin aslında kotanjant S ikiye eşit olduğunu yakalamış olduk arkadaşlar. E burada da tanjant S bir bölü kotanjant S iki demiş. Bu iki değer birbirine eşitse buradaki oranımızın ne çıkması gerekir? bir çıkması gerekir. bir buradan bir buradan aradığımız sonucu iki olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Yine ACİL'in bu seneki trigonometri fasikülünden güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışacağız. Aşağıda gösterilen ikişer renkli A, B, C, D, E, F çubuklarının uzunlukları sırasıyla on iki sinüs x, A ve B'dir. Utku'nun bu çubukları birleştirerek yaptığı üçgenin bir kısmı aşağıda verilen şekil birdeki gibidir. Şekil ikide ise bu üçgende x açısının olduğu köşeden karşı kenara çizilen dikmenin bir kısmı gösterilmiştir. B bölü kosinüs y kaça eşittir? Sırayla verilmiş ya, yani direkt şu çubuğumuz aslında neye eşit olacak arkadaşlar? on iki sinüs x'e eşit olacak. C D'miz A'ya eşitmiş. Şuraya A yazıyorum arkadaşlar. E F'miz de ne gelmiş olacak? B gelmiş olacak arkadaşlar. Bu çubukları birleştirerek yaptığı üçgenin bir kısmı diyor. Bakın burada sarı bir çubuk var. Burada yeşil bir çubuk var. Demek ki şu ikisini birleştirmiş arkadaşlar. Bu ikisini birleştirip aradaki açının x olduğunu söylemiş. Zaten biz bunu devam ettirdiğimizde üçüncü kenarımızda şuradaki on iki sinüs x'lik kenarımız gelecek. Şöyle biraz yaklaştırayım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şuradan şöyle ben hemen ayarlamaya çalışayım. Biraz daha yaklaştıralım. Şimdi biz o zaman şöyle yapsak, bunu devam ettirsek aslında. Şurada diğer kenarımızda birleştirirsek şöyle, öyle değil mi arkadaşlar? Şöyle yaparsak aslında şuradaki kenarımızın ne olduğunu biliyoruz biz arkadaşlar. on iki sinüs x olduğunu biliyoruz. Şurada da diyor ki bu dikmeyi devam ettirirsen diyor, yani bu kenarın şu uzunluğu devam ettirirsen burası dik geliyor diyor. Peki burası dik gelirse ben aynısını şuradan çizersem şöyle. Şöyle yaptığımızda üçgenimizi oluşturduğumuzda burası kaç dereceymiş? Y dereceymiş. Burası kaç? doksan. doksan Y. Ben şuradaki açıya e, ne yazabilirim arkadaşlar? doksan eksi Y yazabilir miyim? Demek ki şuradaki açım ne geliyor? doksan eksi Y. Yani o zaman burası Y ise dikme çektiğimde de buraya doksan geliyorsa ben şuradaki açıya ne yazabileceğimi biliyorum aslında. doksan eksi Y yazabileceğimi biliyorum. Şuradaki e, kenarımın şu sarı olan kenarın devamı olduğunu, yani aslında A'ya eşit olduğunu biliyorum. Şuraya A yazalım. Şurası ise yeşilli olan kenarım, yani B'ye denk gelmiş oluyor arkadaşlar. Buradan ben B bölü kosinüs Y'ye ulaşmak istiyorum. Aslında şuradaki üçgenime baktığımda sinüs teoremini kullanırsam B bölü kosinüs Y'ye ulaşabileceğimi düşünüyorum. Hani vardı ya A bölü sinüs A eşittir B bölü sinüs B. Yani bir kenar onu gören açının sinüsüyle doğru orantılıdır aynı üçgenin içinde. Şimdi bakın burada doksan eksi Y yazıyor. Bunun karşısında ne yazıyor? B yazıyor. O zaman şöyle bir şey yazabilir miyiz? B bölü sinüs ne yazabiliriz arkadaşlar? doksan eksi Y eşittir diyelim. Peki şuradaki on iki sinüs x'i gören açımız ne açısı? Şuradaki açı. E buradaki açıyı ne olarak vermişti bize? X olarak vermişti. Buranın tamamı x olduğu için ben buraya x açısı dersem Gördüğü kenar bölü açının sinüsü. Yani ne yazabilirim? on iki sinüs x bölü ne yazabilirim arkadaşlar? Bak, gördüğü kenar bölü açının sinüsü. E burası da x açısı. Ne yazacağım tekrar yani? Sinüs x yazmış olacağım. Şuradaki kenar o sinüslü vermesi beni çok rahatlattı. Bu eşitliği yakalamış oldum. Şuradaki sinüsler gitmiş olacak. Peki sinüs doksan eksi y neye eşittir? doksan üzerinden işlem yaptığımızda işim, isim değiştirir. Birinci bölge olduğu için işaret değiştirmez. Kosinüs y. O zaman burada ne kalmış oldu? B bölü kosinüs y kalmış oldu. Tam da bize sorulan şey kaldı arkadaşlar. Karşı tarafta ise bunlar gittiği için on iki kalmış oldu. Demek ki bizim aradığımız b bölü kosinüs y aslında kaça eşitmiş arkadaşlar? on ikiye eşitmiş. Doğru cevabımızın E şıkkındaki on iki olması gerekir. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur.